Günaydın, on yedi Ekim iki bin yirmi beş günlerden hayırlı cuma. Piyasalar açıldı ve piyasanın açılmasıyla beraber has altına baktığımız zaman altı bin yüz yetmiş sekiz alış, altı bin iki yüz otuz satış şeklinde fiyatlandığını söyleyebiliriz. Gram altın altı bin yüz kırk sekiz, altı bin iki yüz elli, çeyrek altın on bin yetmiş, on bin yüz doksan, yarım altın yirmi bin yüz kırk, yirmi bin üç yüz seksen, tam altın kırk bin yüz elli sekiz, kırk bin beş yüz doksan, ata lirası kırk bir bin iki yüz on, kırk bir bin yedi yüz kırk, gram ise yüz bin otuz beş, yüz bir bin üç yüz yirmi, ata beşli iki yüz dört bin sekiz yüz elli, iki yüz yedi bin dokuz yüz, gümüşün gramı yetmiş üç kırk iki, yetmiş yedi altmış şeklinde fiyatlandığını söyleyebiliriz. Dolara baktığımız zaman kırk bir seksen, kırk iki seviyesini artık açtığımızı, kırk iki on sekiz şeklinde fiyatlandığımızı söylemekte fayda var. Euro kırk sekiz seksen iki, kırk dokuz otuz üç, onsa baktığımız zaman ise dört bin üç yüz elli sekiz seviyesine geldiğini söyleyebiliriz. Dün itibariyle dört bin iki yüz elli seviyesindeydi. yüz onsluk bir artış olduğunu söylemekte fayda var. Bunun dışında yirmi iki ayar beş bin altı yüz yirmi beş, beş bin dokuz yüz şeklinde fiyatlanmakta. on dört ayar üç bin dört yüz, dört bin beş yüz elli şeklinde fiyatlanıyor. Borsamız on bin üç yüz otuz sekiz negatif açılış yaptığını, Bitcoin ise düşüşünü devam ettirdiğini, yüz altı bin sekiz yüzlerden şu an için fiyatlandığını son olarak aktarabilirim sizlere.